Artuk Bey, biz bu pazarın ahalisine ne söz verdik? Bu pazarın güvenliği bizden sorulur demedik mi? Şimdi soysuzun biri gelip pazarımızda misafirimizi öldürdüğünde gayrı bizim bu pazarda ne hükmümüz kalır?
Beyim, bu menfur saldırı sizi itibarsızlaştırmak için hususi olarak Hanlı Pazar'da yapılmıştır. Ne yazık ki Tekfur da bu saldırıda kurban seçilmiştir. Bu meseleden nemalanmak isteyenlere verilecek en iyi cevap da tez o soysuzu bulup cezalandırmaktır beyim.
Bana bildiğim şeyleri anlatırsın Artuk Bey. Asıl olan o soysuzun bu pazara hiç girmemesidir.
Beyim, sen de takdir edersin ki bu hanlı pazardır. Her dinden, her milletten insan gelir. Kimin ne niyetle geleceğini nasıl bilebiliriz beyim?
Bileceksin Artuk Bey. Bileceksin. Nicedir cenk ederiz. Gayrı dostu düşmanı gözünden bileceksin. Düşmanımız da bilecek ki daha yayını germeden, kılıcını kınından çıkarmadan cezası kesilir.
Beyim, o soysuzu epey takip ettik. Lakin pusuya düşürüldük. Baskına uğradık. Şehitlerimiz var. Elimizden kaçırdık beyim.
Turgut! Turgut! Sen pusuya düşesin. Takip ettiğin herifleri kaçırasın. Sana emanet edilen alpleri şehit veresin diye mi alpbaşı oldun? Cevap ver Turgut!
Affet beyim. Bağışlayasın.
Dağ taş delik deşik edilecek. O kefere bulunup bana getirilecek. Anladın mı?
Turgut Alp, beyimiz verdiği sözün yere düşmesinin acısı içerisindedir. Onun bu sıkıntılı haliyle söylediklerine alınmayacağız.
Beyimiz haklıdır Artuk Bey. Üzerimize düşeni yapamadık. Lakin bizi bu kahpe tuzağı kuranları bulmadan yaşamak gayrı bana haramdır. Müsaadenle Artuk Bey.